Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Uluslarla Nasıl Oynanır serisinde Delhi'yi göstereceğiz. Delhi'den nasıl başlanılır, nasıl oynanılır, nelere dikkat etmek gerekiyor, bunları tek tek anlatmaya çalışacağım. Bu arada bu serinin devamında istiyorsanız böyle lütfen Twitch ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hadi şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Delhi'nin başlangıcında beş işçi ilk önce oduna gider. Odunları bir kere toplamak üzere. Ondan sonra bir işçi de mil atmaya gider. Çıkan işçiden de camiye atacağız. Ben başlangıç Delhi'm bu şekilde ama tabii ki de Delhi'nin bir sürü başlangıcı vardır. Size hangisi daha uygun geliyorsa, hangisini daha iyi oynadığınızı düşünüyorsanız o şekilde başlayın. Karşımızda İngiliz var. Map Dere Tepe geldik. Camimizi atıyoruz beyler. Şuraya atalım direkt. Çok vakit kaybetmeden. Ondan sonra bunlar geldi beyler. Bunlar ete gidecek ama bir işçi golda gidiyor. Şuradaki bir işçiden de ev atıyoruz. Direkt aplarımızı alıyoruz. Ondan sonra çıkan işçi de golda gidecek beyler. Koyun bulmaya çalışıyorum bu sırada. Aplarımızı alıyoruz hemen. Bu da koyuna gidiyor. Delhi oynarken böyle apları almayı unutmayın. Mümkün olduğunca en hızlı şekilde almaya çalışın. Tabi bazı insanlık halidir almayı unutuyor ama mümkün olduğunca al almayı ah konuşamadım. Almayı unutmayalım çünkü Delhi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi bedava ap alması. Bu arada böyle sekiz işçi olana kadar meyveye, böğürtlene işçi gönderiyorum. sekiz işçiden sonra koyuna göndereceğim. Bu da önemli bir detaydır beyler. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Gold'da üç işçi olmuş. Orada bir yanlışlık oldu. sekiz, iki tane olacaktı. Önemli değil. Bir tanesini geri çektik. Dediğim gibi beyler, beş işçi odun topladıktan sonra dört tanesi koyuna, e, mile gidecek. Bir tanesi Gold'a gidecek. Ondan sonra bir tane çıkan işçi Gold'a göndereceksiniz. Bu arada artık yeni işçileri koyuna gönderebiliriz. Normalde sekiz dedik ama şuradan bir işçi çektik. O kadar da şey değil beyler. Mazur görün. Bu sırada devam ediyoruz. Gold'um e, geldi beyler ama ben bir tane de imam basmak istiyorum. O yüzden Gold'daki işçilerimi çekmiyorum. Buradan e, üç işçi seçiyorum beyler. üç işçiden çağ binası atacağım Böğürtlen'den. Gidiyorum. Haritamı açıyorum.
فرمان.
Evet. Çağımız geldi. Zafer Kulesi'yle atlayacağım.
بشنوید.
Bundan sonra odundaki işçiliği oduna gönderiyorum beyler artık. Ee, özür dilerim, koyundaki işçiliği oduna gönderiyorum. Ve yeni çıkan işçiler de oduna gitmeye devam edecek. Bu arada rakibimiz dediğim gibi İngiliz. Rakibi açalım. Bakalım nasıl oynayacak, agresif mi oynayacak yoksa T C mi atacak, onu öğrenelim. Hmm. Beyler siz de bu serinin devamını istiyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Çünkü izlenme sayısıyla abone sayımız arasında ciddi bir fark var.
آماده.
Yani siz abone oldukça, beğendikçe, yorum yaptıkça cidden motive oluyorum. Ve böyle bu, e, benim yaptığım göründüğü kadar da kolay bir şey değil açıkçası. Bayağı bir emek var. Çünkü anlatarak oynamaya çalışıyorum. E, oyun tekrarı da yapmıyorum. Size her şeyi, e, saniyesinde gösterebileyim diye.
بساز.
Yani sizlerden ricam beyler, kanala abone olursanız, like yaparsanız sevinirim. Bu arada Twitch yayınlarımıza da bekleriz beyler. O elli odunumuz geldi, bir tane lumber atıyorum. Rakibimiz taşa girmemiş. Ama şu mil biraz beni korkutuyor. Sanki girecek gibi. Şu maden kampı. Evet, yüz otuz şeyi topladık beyler. Bir tane imam basıyoruz şu araştırmayı durdurup. Bakalım rakip hangi çağ binasından çağ atlayacak. Secret'ları gördük zaten iki tanesini. Aptalımızı alalım. Bu arada böyle bazı derken başlarken, e, iki defa odun topluyor. Şu apı alabilmek için. Ben bu apı çok önemli bulmadığım için almıyorum beyler. Yani tercih meselesi. Siz alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Size kalmış bir olay.
بلی.
Geldik beyler. Bu üç işçiyi koyuna gönderiyorum.
جنبی.
Ama ilk önce bir tane Archer Range atacağım. Çünkü rakip büyük ihtimal barak falan atacak.
من این را خواهم.
Şunu da şuraya getiriyorum. Up'larımı almaya devam ediyorum beyler bu sırada. Şunu durduruyorum. İlk önce bunu alacağım. X'i secret'ları kapabilmek için. Rakip daha taşa girmemiş.
گوش ده. کار برای
Bir tane blacksmith atıyorum.
کار خوب بساز.
İmamı içine koyuyorum beyler. Okçu basmaya devam ediyorum. Aynen bakın beyler, rakip bir barak bir çağ binası. Hiç başka bir bina atmaya gerek yok şu an. Stable atmama gerek yok. Çünkü zaten, ee, rakip pike basacak.
آن
Onun yerine hatta ikinci archer range atabilirim. Ama gerek yok. İmam olduğu için içinde. Gayet bir şey devam edecek. İlk önce atak up'ımı alıyorum. Okçu defansımı alıyorum. Haritayı açmaya devam ediyorum.
من شما را چه نیاز بود؟
on beş işçi oldu böyle. on beş işçiden sonra ben genellikle artık koyuna göndermeye devam ediyorum.
خرسندم.
بلی.
Hatta şuraya bir tane bir atalım. Harita hakimiyeti bizde diye. Yani harita hakimiyeti diyorum. Sağ askerimizi, askerimiz var diye koruyabileceğiz diye atalım. Şurada adamın gelmesini bekliyorum. Evet. Askerlerimizi basmaya devam edelim. Şuradaki haritayı da açalım. Rakip ne yapacak, ne edecek hepsini ince detayına kadar takip etmeye çalışalım.
آراسته کار.
Evet. Şuradaki işçileri de gönderelim geyiğe.
مر شما را چه نیاز بود؟
Rakibin bana gelmesini bekleyeceğim beyler açıkçası. Ben gitmeyeceğim. Bu sırada böyle Gold'da üç işçi daha gönderiyorum. Bir tane daha imam basmak istiyorum.
بلی، به کارم همی رسم.
Rumble'ımı yeniliyorum.
کار به کار.
Gidebiliriz artık beyler. Rakip tower atıyor. Hmm. Okey. <clears throat> Güzel bir hamle rakipten. Sıkıntı değil ama. Hmm. altmış rakip. Hiç sorun değil. Şuraya gidelim. İmamları çıkartabiliriz beyler. Hatta şu şurada kalsın. Sadece şunu göndermek istiyorum.
کار فرمان. کار کار برای کرد.
Şunu. <clears throat> Bir tane stable atacağım. Bu sırada geldi beyler. Şunu iptal ediyorum. Şurayı surlayalım hızlıca.
خوب تمام بش.
Bir tane stable atacağım birazdan. Adamın askeri geliyor mu? Lan bırakın imam geçsin ya. Şuraya kapı atın. Lan bırakın imam geçsin. <laughs> Tamamdır. İmamımız da geçti. Bir tane stable atalım artık. Şuraya.
آن بس.
Askerlerimizi şuradan gönderelim. Şunu kapattık.
Evet, adam bizi sıkıştırmaya çalışıyor. Askerlerimiz şurada çıkmaya devam etsin. Şu secret'ı alalım. Aldık ve de bir tane daha cami atacağım. Bir tane daha attıktan sonra gold'a gönderiyorum. Artık fight verebilirim. Şuradaki scout'ını alayım. Geri kaç. Tekrardan buff'ını aldı. Geldim askerlerimi tekrardan kontrol ediyorum. Şuraya bir tane al. Basıyorum böyle bir tane blacksmith atacağım. İşlerimi düzeltiyorum. Koyunum etim odunum bayağı şişti.
چوب
Şuraya geliyoruz artık. Tamamdır böyle. Çok iyi gidiyor. Şu anlık bir sıkıntı yok.
فرمان راه افتید.
Geldik şu geyiği de alalım.
کار.
Lumber'ımızı yenileyelim. Askerlerimizi getirelim.
گوش دهید مردان، همی کنم.
Burayı şu an almamız biraz zor gibi beyler. Çünkü kule altında savaş veriyor.
سواران
O yüzden gidelim şu uzaktakini secret'ımızı alalım. Hiç riske atmayalım.
مر شما را چه نیاز بود؟ مر شما را چه نیاز بود؟
فرمان برید.
بلی.
گوش دهید. شنوید.
Evet, şuradan şöyle surumuzu çekelim. Tamamdır, çok iyi. Bir tane daha iman basacağım beyler. Bu arada asker sayımız çok iyi seviyede. Şuraya alalım. Şurayı da niye kapatamıyoruz? Şu hapımızı alalım. Bir tane daha iman bastık. Şunu da koyalım içine.
کار برای کردن. هنگام راهروی.
Şuradaki de geyiğe gidebilir.
بلی.
Bu arkadaş ev atmaya devam etsin.
گوش دهید. رفیق.
Allah Allah, niye olmadı ya?
فرمان برید. چابک سوار.
Tamamdır. İki tane Secret bizde. Siege up'ımızla gelince beyler oraya gireceğiz zaten. Geldik. Şuraya kapımızı atalım. Şu Secret'ı da aldık.
گوش
Tamamdır. Çok iyi beyler.
کار.
Geldik. Şuraya bir tane tower'ımızı atalım. Ha, o
همه فرمان سپس جو.
hiç sıkıntı değil bu sırada. Adam böyle yaptıysa biz de buraya dalalım. Halen sıkıntı değil.
سواران اینک آماده. آراسته کنید سواران. گوش دهید مرد اطاعت همیشه.
حاضرم اطاعت کنم.
صبر سواران جنبید. شنوید آن سو جلو روید.
بلی بلی اینک
Kötü bir atak yaptı ya. Bizi yoracak bir atak yaptı.
کار برای کردن.
صبر گوش آری.
امرتان.
سواران آماده. چابک سوار. گوش دهید
Hmm, houselandırıyor bizi sürekli.
گوش دهید.
Sıkıntı değil beyler. Şimdi temizleyeceğiz orayı da.
فرمان برید. آیی. گوش دهید مرد. کمان کشان اینک شوید. صبر بزی آرا آراسته سواران.
کار.
آراسته. کمان کشان اینک. آراسته. چابک سوار. جنبید تیر افکنان. صبر به زین اندر شوید. آماده باش. به سامان اینک. کمان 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 کشان جلو روید. کشی شوید کمان کشان. کمان کشان جلو روید. کمان که بیگمان همی تازیم. سواران همی کنم. رجا سواران. آماده بدان سوی روید.
بلی بلی من آن را خواهم کرد.
گوش دهید. سپس جنبید. به سامان. کمان کشان آرا
آراسته کار.
Çok yerimizi yıktı ya.
کشید کمان.
مراد پارسایی.
سواران آماده.
کار.
اطاعت همی شود.
کار بر آری خواهم کرد.
ما روستاییان.
هنگام راه ر...
من شما را
کار.
Hiç çağa basmayacağım beyler.
چوب خواهم.
Ya da basarsam da
همگی آماده.
همگی آماده باشید.
şu kadarlık yeter.
شنوید. جنبید سپاهیان.
گوش دهید.
گوش دهید.
Bize bayağı bir zarar verdi bu olay.
فرمان برید.
Çağa geçerken bile Delhi'de dikkat etmeniz gereken oluşlardan bir tanesi, dediklerin başına imam gönderin.
امرتان
Aynı Roma gibi çağa geçerken maksat hepsini alın bir anda.
انجامیدن. حاضرم اطاعت گام های مرادتان چه بود؟
Kafanız rahatlar.
گوش دهید مردان. آماده باشید. چابک سواران، مهمیزها همی کنم.
گوش دهید.
Direkt atlarımızı alıyoruz.
آن بساختم.
بلی. صبر به سامان زین اندر کشید. جنبید. تیر سواران اینک گوش دهید. همی کنم. کمان کشان آراسته. کمان کشان کمان کشان جلو. شنوید. اطاعت. کشید. زه به تیر آراسته. آراسته تاخت کنید سواران.
Normalde oduna giderdim, taşa giderdim beyler.
صبر.
Ama e, rakip iyi bir zarar verdiği için şu anlık girmeyi düşünmüyorum.
روستاییان آماده و در خدمت فرمان همی رسد.
Ya da beş işçiden altı işçiden gidelim bari.
سواران صبر.
Oh. Geldik, direkt atlarımızı alıyoruz.
همگان شوید. همگان.
مراد حاضرم اطاعت کنم. حاضر اطاعت راه بنده. بشنوید. آری سپاهی. حاضر. حاضرم ات... مرادتان چه بود؟ طبق فرمان. حاضر بیدرنگ خواهم.
هنگام کار.
طبق فرمان امرتان. مرادتان چه بود؟
Evet, yine askeri binalar atabilirim.
هنگام فرمان.
چوب خواهم انباشت. بهر شما آن را خواهم ساخت.
چه باید کنم؟
Şurada bir tane daha ev atalım. Cami atalım.
چابک سواران آماده فرمان.
Atlarımın gelmesini bekliyorum. Bir tane daha rem yapacağım. Sonra rakibe girmek istiyorum.
به سامان چابک سواران همراه آیید لشکریان.
حاضر اطاعت.
فرمانهای فرمان بهر همه.
حاضر کار. اینک.
سپاهیان اینک گوش انجامیده
Hmm, rakip de çağ geçiyor. Bu benim için biraz kötü oldu.
آماده هر همراه هم آیید. چابک سواران
فرمانها عنقریب کمان
خاموش دنبالم آیید. سپ
حرکت با شتاب کمان که فرمانها عنقریب کمان داران.
بسام.
نشان چابک فرمان
Tamam, sıkıntı değil.
برخیش را حاضر سازید. خاموش.
آماده محاصره.
فرمانها چابک کمان کشان.
حاضر شوی. فرمان.
مرخیش را
مر شما را چه سپاهی.
هنگ رعایا آما
همه چه باید هنگام فرمان باشد.
Evet, odunumuz bayağı yeterli bir seviyede.
همگان همینطور که بفرمودید.
Şunu da toplamak istiyorum.
اینک چه باید بهر فرمان حاضر باش. همه جنبی باید جایی رویم.
Geldim, şunları koyduk, koyduk, koyduk.
امرتان حاضر حاضرم اطاعت کنم.
هنگ هنگ چوب مفید باشد.
همگان
هنگام کار باشد.
مران را به زود همه تبع
هنگام فرمان.
هدایتمان مرادتان چه بود؟ امرتان بلی. مر آن را رها حاضر بلی خواهم کرد.
آماده فرمان شوید. فرمان‌های آماده فرمان پیشرفت.
امرتان همینطور که بفرمودید.
مرا نشانی ده.
های بنده را هدایت کنم.
همگان گوش دهید.
نشانی ده. کی تیر خوردن؟
چه با
فرمان آماده حرکت. اینک همین.
حاضر شوید. فرمان.
Oyunu mecbur soğutacağım beyler biraz.
چابک سوار, سوار شویم. چابک. فرمانها عنقریب کمان داران. چابک سوار آماده حرکت. فرمانها همی رسد. سوار شویم. چابک سوار. خیزید و جنبید کمان کشان.
احکام همین.
هنگ
حاضر کار. همگان گوش.
شوید همگان.
بشنوید. رویم مردان.
İkimiz de burayı istiyoruz. Rakip de burayı istiyor. Ben de burayı istiyorum. Burayı tutmaya çalışacağım. O yüzden mümkün olduğunca.
برخیش را بر حرکت با شتاب کمان کشان. مهیا حرکت.
باشد. خود را بهر کار حاضر سازید. رعایا. همه توجه.
آماده فرمان شوید.
چابک هنگام برخیش کمانه.
Hadi vur. Tamamdır. Çok iyi. Şu pike'ları sniperlamaya çalışacağım.
همی زنند. آماده تیر همانه. برخیش را مهیا. مرا کمان حاضر بود.
چه باید؟ بهر فرمان حاضر باشید.
فرمان بر چابک کمان کشان.
Kaleye atınca rahatlayacağız beyler.
شتاب کمان کشان.
آماده محاصره. به جنگ رویم.
ششی
Tamamdır. Kalemizi attık.
باشد. چه کار لازم بود؟
Taş yok mu ya? Taş toplayalım.
همگان.
لشکریان آماده.
هنگام شدن. همگی.
افساران آیید سپاهیان.
هنگام فرمان.
Hangi yere bastın siege'ini ya?
حاضر. رعایا آماده.
آماده حرکت.
باشد. خود را بهر کار حاضر سازید رعایا. مران را به زود هنگام فرمان.
چه باید؟ رعایا آماده. مکانی دیگر باید باشد. رعایا.
چابک
Şuradan sağdan bir raid deneyeceğim.
پیش روید.
کوششی خوب.
حاضر. اینک مردان. جلو با دلیری مردان.
Çok kötü oluyor ya.
به سامان شد سواران.
Yani beyler işte o siege hamlesi var ya, bizi bayağı geri düşürdü. Yani hiç işçi falan kaybetmedik gibi gözükse de orada bayağı bir askerimiz öldü yani. Ya kaynak çok kaybettik orada.
چابک سوار فرمان می هنگام راهروی.
اینک مردان. بهر اطاعت.
بی‌درنگ
حاضر فرمان.
سپاهی. بهر اطاعت زنده. هنگام کار. همه توجه. هنگام شدن. همگی.
مرا نشانی دهید.
اطاعت فضیلت.
چه با همه اینک مران را خواهم کرد.
چه باید کنم؟ دستورات شما.
بی‌درنگ.
همگان مران را انجامیده دانید.
خوش همه چیز بی افسران محاصره.
دستورات شما. پهلوان حاضر.
هنگام
مرا نشانی دهید.
دستورات شما.
مرخیش را حاضر.
پهلوانان پیشوای شما خواهم بود.
فرمان بنشسته و حاضر.
مردان فرمانمان. وقت
به امرها بشنوید.
حاضر کار.
Hmm.
هنگام فرمان.
آماده باشید. راه افتید مردان. خواهند مرد. پهلوان جلو با دلیری مردان.
Kaç tane tower atıyorsun ya. Güzel oynuyor rakip ya.
آماده انجامیدن.
اینک مرد بی‌درنگ. پهلوانان راه افتید مردان.
هنگام.
خوب گوش دهید. فرمان. خوب گوش دهید. فرمان. بر سلاح‌ها را.
هنگام.
همه پهلوانان به حرف من پیش روید.
به امرها بشنوید. ولی
وقت جنبیدن پیشوای شما خواهم بود. وقت جنبیدن راه افتید مردان. پهلوان حاضر. پهلوانان
چابک فرمان بردار.
پهلوان
فرمان‌ها همین. افسران آماده فرمان.
پهلوان همه پهلوان پهلوانان خدمت کردن لذتی بود.
فرمان‌ها خیزید. مرا نشانی.
G G.
کار را به دست بیاوردم.
Normalde niyetim şuydu beyler. Hani kaleleri atıp da ee, oradan işçi basmaktı Delhi'den. Tabi yapamadık ama ekomuz çok iyiydi Gold'da. İşçi çalıştırmamamıza rağmen iki K gold'umuz vardı. E, güzel bir oyun oldu açıkçası. Rakip de güzel oynadı. Şuradaki land push'u iyiydi yani. Beni e, zorladı oradaki bayağı işte odun falan gitti ama şu an kaynaklarımız çok iyi. Production binalarımız da fena değil. O da iyi. Hmm. Zaten rakibin bir şey kalmamış. Rakibe biz de burada bayağı idle time yaşattık. Askerlerini burada raid'deyken buradaki fight'a bakamadı. Yani paralel saldırdık. O iyi oldu. Zaten iki secret bizde aslında. üç secret bizdeydi de yeni bozdu. beş dedik bizde. Yani böyle siz de Delhi oynarken bunları bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu başlangıcı yapabilirsiniz. Ee, araştırmaları almakta çok acele etmeyin beyler. Mesela Delhi oyuncunun en büyük hatası araştırma alırken çok acele ediyor. Direkt üç tane blacksmith atıyor. Askeri bina yok. Ee, ya da bir tane tek askeri bina atıyor. O çok yanlış mesela. İşte ilk önce bir işte bir askeri, bir blacksmith, sonra biraz daha askeri, sonra bir cami daha ekleyebilirsin, blacksmith ekleyebilirsin. Yani oyunun durumuna göre böyle direkt up peşinden koşmayın. Dediğim gibi böyle e, yorumlarda bir sonraki hangi medeniyet oynamamız gerektiğinizi, yani istediğinizi de belirtebilirsiniz. Açıkçası Delhi çekmeyi düşünmüyordum ama yorumlarda çok Delhi isteği geldi. O yüzden ilk Delhi'yi çektim. Bir sonraki uluslarla nasıl oynanır serisinde hangi ulusu görmek istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Ayrıca beyler bu serinin devamını istiyorsanız lütfen YouTube ve Twitch kanalımıza abone olun, like atın, yorum yapmayı da unutmayın. Siz böyle yaptıkça ben motive oluyorum. Bu serinin de devamı bu şekilde daha da çok gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.